Bir zamanlar sıradan bir yayıncıydım. Ta ki internet faturasını ödeyemeyip bilgisayarı çöp konteynerinden toplayana kadar. Evet arkadaşlar, bugün yayıncılık dünyasında yine çılgınlık var. Gömlekler yırtılabilir, oyun bozulabilir ama pes etmemize hiç gerek yok. Bugün Streamer Life Simulator'ın 7. bölümünü çekiyoruz. Hala fakiriz, meşhur bir fakirliğimiz var. Koltuğunuza yaslanın ve yeni bölümün tadını çıkarın. Cipsinizi alın, her şeyinizi alın. Oğlum ben en son what the fuck man. Neyse. Hazır video başlamışken size bir hikaye anlatayım. Arkadaşlar geçen bölümde yayın yapıyorduk, hatırlarsınız. Oyun oynarken mikrofonu ters takmışım. Nefes sesim gitmiş 2 saat boyunca. Zanteres domuz gibi nefes alma olayına döndü yani. <laughs> Sıkıntı yok mu? Profesyonel gibi olabileceğimizi düşünüyorum. Ama gibi yani, tam olarak değil. Çünkü profesyonel olmak için işimiz çok zor. Ayrıca artık evi değiştirmemiz lazım. Bu bölümde iyice bir gelişelim, evimizi de değiştirelim. Ultra HD oyun monitörü almayacağım. 144 Hz yeterli bence. Hani 144 neyinize yetmiyor arkadaşlar yani. En yüksek kalitede bir kamera alıyorum. Dayanıklı yapıya sahip bir tane şey aldık. Oyun koltuğu. Pembe olsun. Pembe erkek rengidir bilirsiniz. Güzel bir klavye alalım. Paramız yetmedi. Galiba bir yayın daha yapmamız gerekiyor arkadaşlar. O zaman ben hızlıca bir yayın yapsam iyi olacak. Hoş geldiniz. Başka bir oyun oynayabilir misin? Mr. Peyaz kardeşim. Shut the hell up. Evet arkadaşlar, oyun başlar başlamaz U sesi. Taklaya gireceksin, taklaya gireceksin. Oğlum 200 kişi beni izliyor şu an. Ben bu U sesini kapatıyorum oğlum. Yayın artık bağış Ne oluyor? Arkadaşlar bağış sesini kapatacağım. Donate Lab'dan mı kapatıyorduk? Bağış sesini değil. Ha, buradan bağış sesi değiştiriliyor. 4 tane video atılmış. Videolara geçmeden önce şuradan bir bağış sesini nereden kapatıyorduk? Dodo'dan mı kapatıyorduk ya? Artık çok fazla bağış geliyor. Sesli bağışların sesi az olsun. Ya hayır ya. Böyle arkadaşlar bir ara 3-4 yıl önce yayın yapacaktım. Ekipmanları hazırladım böyle yayın falan açacağım. Minecraft oynayacağım Twitch'te. Bir keresinde yani ilk canlı yayını açmışım. Ama nasıl heyecanlıyım öyle. Efsane bir heyecan var üzerimde. Oyuna giriyorum, anlatıyorum, yorumu yapıyorum oyunla ilgili. Sonra bir saat boyunca böyle anlatıyorum. Beyler görüyorsunuz bak şimdi şöyle bir ev yapacağım, öyle güzel şeyler yapacağım falan filan diyorum. Doğru düzgün izleyici de yok. İzleyenler de konuşmuyor. 9-10 kişi falan vardı chatte. Onlar da yani stil bu zannetmiş, öylesine izliyorlar. Chat'e bir şeyler de yazanlar da selamünaleyküm falan. Ben de aleyküm selam diyorum.
Sonra kim bir şey yazmıyor, kimse bir şey yazmıyor falan. Sonra arkadaşlar bir saat boyunca yani böyle anlatmışım anlatmışım ama yayın sessizmiş. Sadece oyunun sesi var. Chatte kimse yok zannediyorum. Hani ne bileyim meğer görmemişim yani. Bir saat sonra baktım işte chat'in yarısına falan şey yazmış adamlar. Abi konuşmuyorsun, ne yapıyorsun? Meğer millet yazı yazıyormuş. Ben de cool zannediyordum kendimi yani. Ya havalı bir yayın yapıyorum, bak şöyle güzel ev yapıyorum, böyle güzel gidiyor. Aslında sessiz sinema filmi yapıyormuşum.
Wow.
Bu da böyle garip bir anıydı işte. Hani nasıl böyle bir enayilik yaptım bilmiyorum. Oğlum hala yayın sesi. Ha biz diğerini kapat. Oğlum bunlar açık kalsın. Bunların sesi güzel. 200 saniye olsun ya reklam. İyice reklam yapalım. Para mara lazım. Hadi para neyse de mara kesin lazım.
Hi.
İşte bu da böyle bir garip bir hikayeydi arkadaşlar. <laughs> Hayatımda en büyük kötü olduğum an olabilirdi yani. Sonra baktım böyle millet yazıyormuş yazıyor, hiç fark etmemişim ama. Sonra sinirlendim ya, yeter dedim. Lan bunu nasıl unuttum lan, nasıl unutabiliyorum ben bunu dedim. Sinirlendim, yayını kapattım arkadaşlar. Hayatımın en kötü anlarından biriydi ya. O günden beri yayın mayın açmıyorum ya.
Huh.
Gerçi ben yayın açsam bilgisayarıma eklerler. İkinci bir ekran alırsam belki yayınlara başlayacağım da. Daha ekran kartını değiştiremedik maalesef. Kredi çekmek istiyorum. Krediyi de nasıl ödeyeceğim artık yani. Hayat çok garip arkadaşlar. Hiçbir işte de çalışmıyoruz. Ne yapalım ya. Yeah diye bir ses atıldı. Keşke şöyle Türkçe meme sesleri falan eklense ya bu oyuna. Bu bizim adam mı? Oğlum diğer adam nerede? Çok garipti ya. Abi insan yani yayının, hadi oyunun sesini unutursun, onu unutursun, bunu unutursun. Dayı yayın sesini nasıl unuttun ya?
Hi.
Aklım almıyor yani.
Yo.
Bir de 4 yıl önce ne bileyim 15-14 yaşında biriyim ya. Bir kere başarısız olunca yani bir daha yapmayayım dedim, saldım oyunu. Çok garipti ya. Ha, arkadaşlar pizza niye üçgen biçimde kesiliyor diye düşündüm bir an, tamam. Acaba bir de hani üçgen şekilde bunu kesmeyi satmayı kim önerdi dedim. Sonra pizza dilimlerini niye böyle düzgün esneklikte böyle bir şeyle kesiyorlar diye düşündüm. Sonra dedim aman ben bunu ne yapacağım dedim. Bir tane daha yedim. İşte mutlu oldum. Bana ne pizzanın nasıl kesildiğinden yani arkadaşlar. Demem o ki o pizza niye üçgen kesiliyor belli değil.
Ha, dünya garip bir yer ya.
What's up?
Bu arada birkaç gün önce bir video gördüm. Çok komiğime gitmişti. Boşluğuma denk geldi biliyor musunuz? Şey diyor. iPhone telefonum çalıyordu diyor. iPhone'u elime aldım ama böyle sanki sandığım telefon değil diyor.
Yo. What's up?
Sonra şey diyor. Meğer telefon değil elma almış. Niye böyle bir espriye güldüm bilmiyorum ama bana komik gelmişti açıkçası. Üç ekranım var. Bir dizi izliyorum, bir oyun oynuyorum ve seni izliyorum. Şimdi arkadaşlar 3 ekranınız var. Birinden dizi izliyorsunuz. Aynı Karen gibi, çete yazan Karen gibi. Birinden dizi izliyorsun.
Hi.
Birinden oyun oynuyorsun. Diğer yandan da beni izliyorsun. Hangi ekranın sesi açık? Sizce en fazla hangi ekran baskı? Normalde gecenin saat şu an 2'sinde uyumamız gerekli arkadaşlar ama gece kendimi yatağa attığımda uyku tutmuyor biliyor musunuz? Düşünüyorum sonra niye uykum gelmiyor diye. Yorgun muyum? Yorgunum. Ona rağmen uykum gelmiyor. Niye? Çünkü
Hi.
meğer uyku bizim peşimizden gelmiyor. Biz uykumuz gelsin diye sabah akşam onun peşinden koşuyoruz. Ama olmuyor işte yani. Uyumak sizce de çok huzurlu değil mi ya? Ben niye böyle konudan korkmuyorum? Bugün niye böyle saçma espriler var lan aklımda? Bak bir espri yapasım var ama yapamıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Zantares'in örnek alması gereken insanlardan olduğumu düşünüyorum. Niye kapı çalma sesi atıyorsunuz hala? İnsan garip hissediyor ya. Uyku bir gün arkadaşlar 5. sınıftayız. Arkadaşlar şey oynuyor. GTA Türk oynuyorduk. Sonra GTA Türk'ü işte internet kafeden çekmiş evine getirmiş. Ben de flash getirdim, gittim ondan oyunu aldım işte. Sonra oyunu flash diske kaydettik.
Hello. Huh?
Annemle beraber gitmiştik, biraz uzaktaydı. Tabii ben de 5. sınıfa gidiyorum yani. Başıma pek iyi şeyler gelmez yani Gaziantep gibi bir yerde hele. Hani aslında başımıza pek bir şey gelmez de yani. Ben hep dışarı çıkmaktan korkuyordum ya.
Yo.
Sonra işte şey gitmişiz annemle oraya oturuyoruz. Otururken ne bileyim annem annesiyle kaynaşıyor. Ben gidiyorum orada GTA Türk'e bakıyorum. GTA Türk'ü flash'a kaydettim. Sonra flash'ı almayı unutmuşum. O gün bayağı bir ağladım ya GTA Türk oynayamadım diye. Çocuk aklı nasıl bir şey ben çözemiyorum ya. Niye buna ağladığımı da bilmiyorum. O gün GTA Türk oynamadım diye hüngür hüngür paldır küldür ağladım öyle fena bir. Öyle bir ağlama yoktu. Çok garip günlerdi ya. Sonra annem ağlamama şey oldu işte, gitti arkadaşın evine kadar yürüdü, şeyi gidip flash belleği alıp getirdi. Sonra ben anneye sarıldım falan, oyuna giriyorum. Oyunu oynarken hani sonra oyun oynarken farkına varıyorum ki yani bir heves için çok boş yapmışız ya. Böyle garip işte hayat arkadaşlar. Ne Ne yaparsan yap, elbet planların bozulabiliyor ya. Çok garip günlerdi ya. Sonra GTA Vice, GTA Türkiye açmış oynuyorum böyle deli gibi. Karakter ölümsüz, istediğim her şeyi yapıyorum. Ondan sonra şey oldu işte. Sonlara doğru geldim. Oyunun da bir yandan görevlerini hallediyorum. Son göreve doğru gelmiş. Son görev yapmadan önce yani her hani 5-10 tane mekan alırsınız. Onların görevlerini fullemeniz gerekir ya. Ben o son ikiyi bulamadım. Sonradan aldığım iki yere baktım. Biri striptiz kulübü, biri de şey işte. Bu gemi görevinin oldu. Tekne sürdüğümüz görev vardı o. Tekneyi sürdüm işte, görevden 5000 dolar pasif gelir yeri açıldı falan. Sonra gittim striptiz kulübüne gittim. Ben orada ne yapacağımı da hiç bilmiyorum. Striptiz kulübüne gittim mal gibi. Geçtim orada kadını izliyorum. Daha ortaokul 5 yaş bilmem 10-11 <laughs> mal mal şeyler izliyorduk ya. Gidip striptiz kulübünde 5-10 dakika oturdum. Ne zaman gelecek bu falan diye bekliyorum. Sonra bir anda şey oldu işte. Oradan da pasif gelir açıldı. Sonra arkadaş bana sordu sen nasıl son görevi açtın diye. Ben de arkadaşa söylüyorum işte kanka Cenay şuraya bakkan ama yalnızken yap dedim. <laughs> Sanki sonra bir geldi sanki ailesine yakalanmış gibi bir hali vardı ya. Çok çok kötüydü ya. Aşırı rezil hissettiriyor ya. Düşünsenize baban bir anda odaya giriyor, sen de GTA Vice diyor striptiz kulübü görevini yapıyorsun. Aşırı çok gergin bir ortam. Bu oyun da çok garip ya. Oğlum bu sesleri nasıl yaptın? Streamer Life Simulator erken erişimde olmasa aslında şu an bayağı gelişmiş bir oyun ya. Bir tık ufak tefek düzenlemeler gerek sadece. Bu yayından sonra kapatayım artık, yeter bence ya. Hazır paramız varken bir iki tane şey mi yapsak? Neydi? OPS'ten hemen bir sadece sohbeti alıyorum. Ve birazcık kasa açalım ya bir 3000 dolarlık. Yapma be. Hiç online oyunlarda hile yapmayı düşündünüz mü? Maalesef düşündüm ya. Özellikle GTA gibi oyunlarda. Herkes hile lan GTA'da. Millet sadece hile yapıyor. Eskiden GTA Online, hani GTA bedava dağıtılmış diye GTA 5. Gitmişim online oynuyorum. Böyle public server'ına attı beni. Ha, ilk başta herkes aynı yere atıyor. Herkes direkt online'a basmıştır herhalde de ilk oynadığında. Böyle public'e atıyor ya sizi bir sunucuya. O sunucuya bağlanana kadar böyle 5-10 dakika bekliyorsunuz. Ben de zannettim o günlerde benim internetim kötü. Sonra bir baktım arkadaşlar, meğer sorun internetimde değilmiş yani.
Senin atmayın öyle siz. Sonra meğer sorun internetimde değilmiş. Server'a girmek 10 saat sürüyordu. Sonra server'a girdim ya. Server'da işte öylesine şey yapıyorum. Takılıyorum. Adam biri beni yanına çekiyor. Biri teknesine çekiyor. Biri oraya çekiyor. Herkes bizi öldürüyor böyle deli gibi. Artık yani lütfen beğendiyseniz yayını paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olun. Hani kafam o kadar şeydi ki. Çıldıracaktım yani. Hiçbir şey yapamıyordum online'da. Sonradan öğrendim böyle public server açabilmeyi. Hayır ya. Oğlum o bayoneti verse hayatım kurtulurdu lan. Hadi. Yes be. İnsanlar sıkılmış mı? 1000 dolarlık şey U, I, A, I söyleyemedim bu sefer ya. Gerçi hiç söyleyemiyorum ama. Neyse arkadaşlar, bu yayınlık bu. Kapatın lan yayını artık. Nasıl kapatıyoruz yayını? Yayını kapatma yerini unuttum artık. 6000 dolar. 11.000 dolarım var şu an. Yeni bir bilgisayar seti kurabilirim. Meme kabartmalı mousepad istiyorum. Geçen anime kızı bir mousepad gördüm. O kadar güzeldi ki. İnsanın canı çekiyor ya. En iyisi hızlısından bir yayın yapalım. Parayı toplayalım. Sonra bilgisayarımızı geliştirelim bence. O zaman görüş. Şimdilik sessiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık bilmediğim saatlerdir oyunlardayım. 13.000 dolar. Harika para. Hemen borçlarımızı ödeyelim. Bugün yeni bir eve taşınabiliriz aslında. Bence kendi fikrimce 25 saat boyunca yayın yapmışım. 27 yapmışız. Bu ne? Dodo web sitesinden gelen reklam gelirleri artar. YouTube izlenmeleriniz doğal olarak artar. Bayağı iyi bu arada. Tatlı ev, banliyö evi. Banliyö evine gidebiliyor muyum? Tek seferlik ücretim. Tamam, bayağı iyi. Ama şimdilik para lazım. O yüzden banliyö evin değil de tatlı evi tercih edeceğim.
Ulan gidin lan. Ulan fotoğrafımı çektiler. Gaming chatting. Aksesuarlara bayılıyorum. Eğer bu videoyu izlerseniz çok eğleneceğiz.
On your left. On your left. On your left. On your left.
Ne yapsak ya? Kral oyun. Ne? Bu oyun nasıl oynanıyor bu arada ya? K mi koyacağız? Ne yapacağım? 6'yı attım yukarıya. 9 attım mesela. 6 ile 9'u yer değiştirdik desek. Ya da A mı yapacağız acaba? Buraya Q koydum diyelim. Buraya Q koyamıyorum. K koydum. Bağışlarınız yayınımı destekliyor dedik. K koyduk. Bir de 8 koyalım mesela.
Nope.
Bu oyun nasıl oynanıyor la? Ben hiç bilmiyorum ha. Ay o atacağınız bağış sesini var ya. Evet arkadaşlar. Oğlum artışa bak. Bu ne, full screen diye bir şey geldi. Attempt exam diyorum. Bu neymiş?
The examination will now begin. Hello, friend. Thanks for applying for this position at the Authenticity Assessment Department.
Bu ne oğlum ya, ben bundan korktum bak. Vision Novel diye bir oyun var ama yok ya. Bu ne? Retro Mine. Bu neymiş lan, merak ettim, kart oyunu. Tutorial oynayalım. Tutorial will be shown next game. Tutorial yeni oyunda olacakmış. Bu ne? Bugün ne yaptığınızı söyleyin falan filan.
Mine ore by play ore card. Score point by playing scorium cards. Okay. Each card enerji. Yani enerjilerimizi mi harcayacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağım? Kore'ye mi tıklayacağım? Ha, ben en baştayım. Buraya mı tıklayacağım? Ne yapacağım şimdi? Skor mu atayım? Turu şey yaptık, geçtik. Evcil hayvan hakkında konuşuyor. Bunu ikili mi yapacağım? Enerji bitti yine. Evet, buradan daha fazla kart mı seçiyorum? Ne yapıyorum? Böyle mi oynanıyor lan bu oyun? Last round. Extraction complete. Nasıl oynanıyor bilmiyorum bu arada. Öylesine oynuyorum şu anda. İki şeyim var. Burada şu an bir şey alamıyorum. Garip bir oyundan sardı gibi. Small room. Lütfen yayını beğendiyseniz lütfen paylaşarak daha çok kişiye ulaşmamızı sağlayın. Bastım dörtlüyü. Last round'u da ha ne kadar hızlı vurduğum, orayı bitirmem mi lazım sadece? Next turn 2 enerji alalım. Enerjimiz ne kadar artarsa o kadar iyidir ya bence. Toksik oyuncular. O I A E E A E. Bir tane kadın gördüm. Bunu tam olarak aynısını yapıyor. Çok bayağı iyi bir şey ya bu. 2 enerji artışı aldım. Buna vereceğim. Skor verdim. Tamam. Ne tür yayınları izlemeyi seviyorsunuz? Oyun mu, sohbet mi? Tabii oyun yayınları ya abi. Oyun izlemeyen adam adam mıdır ya? Yanlış yaptım da neyse. Evet, son tur ve hala param yok. Hop, bir enerji artışı yaşadık. Hop şöyle dörtlü verdim. Hop şöyle. Last round. Ha, bir round daha varmış lan. Bunu bastık, bunu bastık, bunu bastık. Tamam. Yine geçtik. Herhalde amacımız soldaki barı doldurmak. Mantıklı seçimler yaparak. Bunu açalım.
Övgü yapalım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyen herkes umarım 2 enerji artışı aldım. Bunu verdim, bunu aldım, bunu aldım, aldım, verdim, siktim. Sok. Neler diyorum ben ya. Bunu kullandık. 8 olduk. 9 13 13 18 yaptık. Bunu kullandık, bunu kullandık. Bunu buradan bir daha soktum. Tamam. Şiş şiş yapmaya gittik. İnsanlar bunun komik olduğunu mu düşündü? Ben ne yapayım dayı yani. Oyun bu arada donuyor ya. Herhalde buradan oynadım diye. Şimdi burada FPS bayağı düşüyor ya. Evet arkadaşlar, bunu bastım. Bunu bastım. Bir de bunu bastım. Artı 7. Mükemmel. Buna basalım. Enerji alalım. Bir buna basalım. Bir de buna basalım. Tamam. Az siktir. Start over. Kaybettim lan. Kaybedince en başa mı dönüyorum? Evet arkadaşlar bayağı... Oğlum yatmayın şunu artık ya. Bayağı güzel oyunmuş lan. Tüm sadık izleyicime selamlar. Her zaman olduğu gibi sizin desteğinizle daha güçlü bir yayın yapabilirim. Kesinlikle arkadaşlar. Ben de sizin desteğinizle beraber daha büyük izleyicilere, daha büyük katmanlara ulaşabileceğimi düşünüyorum. Evet, bu sefer zor bir bölüme geçiyorum. Bunu da yapayım, sonra çıkacağım zaten. Direkt 15 yapıyoruz. Bam, tamam, kurtulduk. Ha, onu kullanınca daha çok şey XP alıyorum. Evet arkadaşlar, merak ediyorum şimdiye kadar oynadığınız en zorlu oyun hangisiydi demişiz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bayağı iyi izleniyoruz hala. 10.000 dolar para yapmışız tek günde. Artık oyunun gerçek şeyiyiz yani, üstadıyız. Parasını geri verelim bunun. 12.000 dolar.
Artık çok zenginiz arkadaşlar. Yavaş yavaş her şeyi de fulluyoruz. İzlediğin için teşekkür ederim. Bay bay. Şöyle video bitmeden bir şu kulübe gidelim ya, merak ettim burayı. Oh my god dayı, buralar ne güzelmiş lan. Oğlum ben her videodan sonra buraya gelirim bu arada. Bu ne lan, Lucky Wheel? 250 dolar slot makinesi. Vay be. Bugün daha fazla mutluluk bonusu kazanamazsın mı? Oğlum buralar ne güzelmiş lan. 1000 dolarlık bir bahis yapalım. 3 geldi, 14 geldi. Bir tane çek bakayım. 14. Ananı sikeyim. Ya hayır ya. Tüm paramı geri alayım mı tekte? Bu kadar ya. Bu kadar reis kal ya. Easy. Tüm paramı geri alırım dedim ama. Dedim mi dedim. 2500'lük girelim şununla bir. 18 yok, kal burada. Yes. Hanımefendi ne oldu? 500'lük oynayalım. Kaybetsek de sıkıntı olmaz. 10 kart ver. 20 olacağım şimdi. Kart ver lan bir tane daha. Az siktir, kaybettim. Bir tane daha oynayalım. 14. Bir tane daha ver. Yapma be ya. Ah be. Bir tane kol çekelim. 80. 15 dolar. 400 dolar. 1000 dolar mı? 7 7 7 geldi lan. Vay be. Bay bay arkadaşlar. Pokemon.